Evet.
Dani, önce dün akşamki İtalya-Türkiye maçı ile ilgili
Prima di tutto per la partita di ieri sera Italia-Turchia.
iki futbol ülkesinin arasındaki farkı gördük.
Abbiamo visto la differenza tra le due scuole calcio delle nazioni, no?
İtalyanlar ileride son derece iyi pres yapan ve Türk milli takımını çıkarmayan bir yapıdalardı.
Abbiamo visto la nazionale italiana che va direttamente in pressione senza lasciarti uscire,
Ama Türk milli takımı aynı beceriyi gösteremiyordu. İtalyanlar o baskıdan çıkıyorlardı.
però
Adana Demirspor ne zaman o İtalyan futbolu seviyesine gelecek?
la Turchia non riusciva a salire bene in pressione, no? E anche andava in difficoltà. Quando è che vedremo questo tipo di calcio anche nell'Adana Demirspor?
No, vabbè, la Turchia ieri è partita molto bene, molto, molto aggressiva, poi pian piano sono venuti fuori i valori tecnici, quindi principalmente è quella poi la differenza, secondo me.
Yani aslında baktığınızda Türkiye dün maça çok iyi başlamıştı. Çok da güzel başlamıştı ama sonrasında tabii ki de maçın esnasında süre aldıkça teknik fark ortaya çıktı. Yani aslında sadece fark olarak onu söyleyebilirim. Hani çok göze batan.
Quindi questo non è un discorso tattico, perché questa è una Turchia molto organizzata.
Yani çünkü ben gördüğüm kadarıyla böyle taktiksel bir durum değil çıkan sonuç. Çünkü baktım, quindi per la qualità dei giocatori.
Futbolcuların kalitelerinden mi kaynaklanıyor?
Secondo me è una qualità tecnica, sì.
Yani futbolcu değil de yani tekniksel kaliteden, yani öyle söyleyelim.
C'era un po' di differenza.
Çünkü biraz fark vardı yani aralarında. Yani maçın baktığınızda tek fark olarak o basıyordu.
Yunus'un oynamayışına, kadroya alınmayışına ne diyor hoca, değerlendiriyor?
Che ne dici della questione che Yunus non è stato nemmeno preso in lista per le due partite?
Ma all'inizio deve stare tranquillo il ragazzo, ha iniziato a giocare adesso, anche se ad altissimi livelli con noi, ma l'importante è stare nel giro, avere pazienza e quindi sicuramente il futuro è dalla sua parte.
Yani şöyle söylemek lazım, çok sakin ve sabırlı olması gerekiyor bu durumda. Çünkü en önemlisi oraya gidebilmekti, bir başlangıç yapabilmekti. Şimdi tekrardan bizimle baktığınızda futbola çok yüksek seviyelerde oynamaya başladı. Daha yeni bir başlangıçtı aslında onun için de bu sezon genele baktığınızda. O yüzden sakin kalıp tekrar çalışmaya devam etmesi lazım. Çünkü oraya kadar gitmek de çok büyük bir onur olarak görmesi gerekiyor ve devam etmesi lazım oralarda kalabilmesi için.
Balotelli'nin milli takıma çağrılmaması nasıl yorumlayacak?
Che ne dici di Balotelli che non è andato in nazionale?
Samet'i de ekleyebilir miyiz?
E se possiamo aggiungere anche Samet.
Sì, Mario era dispiaciuto, ma sono scelte da comprendere, no? Quindi fa parte del gioco. E guarda, Samet, sì, Samet sta facendo delle grandissime prestazioni, ma anche lui deve continuare a giocare a questi livelli e sono convinto che verrà preso in considerazione.
Mario konusunda tabii ki de Mario üzgündü gidemediği için ama bunlar alınan kararlar ve kararlara her zaman saygı duyup çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Samet konusuna baktığımızda da Müthiş performanslar gösteren bir futbolcu ama bu seviyelerde devam ederse o zamanlar gelecekte de istediğini alabileceğini düşünüyorum. O da sakin kalıp devam etmesi gerekiyor.
Başakşehir maçında Belhanda'yı 60. dakikada oyuna aldı. İkinci yarı oyuna aldı. Performansından memnun mu?
Nella partita contro il Başakşehir hai preso Belhanda al 60° minuto in partita. Ti è piaciuta la sua performance, la sua prestazione?
Contro il Başakşehir, mica è entrato.
Almadım.
Girmedi ki Başakşehir maçında.
Girmedi.
Bir önceki maç, özür dilerim.
Nella prima, nella partita prima.
Ah, sì, no, sta crescendo fisicamente, ha avuto diversi problemi lui, è un giocatore di grandissimo talento. In questo momento, insomma, poi l'ultima partita ho preferito un calciatore come Birkin, che ha caratteristiche diverse.
Baktığınızda fiziksel olarak gelişmeye devam eden bir futbolcumuz. Çok büyük yeteneklere sahip bir futbolcumuz. Birkaç tane sorun da yaşadı sezon içerisinde fiziksel olarak baktığınızda ama tekrardan yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Ama o maçta da yani Birkir gibi futbolcuyu, farklı özellikleri taşıyan bir futbolcuyu tercih ettim. Yani başka herhangi bir sorun yok.
Başakşehir maçından önce 3 maçta 1 puan almıştı takım. Hoca da bir maçta zihinsel düşüş yaşadığımızı ifade etmişti. Bunları geride bıraktık mı acaba? O konuyla ilgili değerlendirme yapabilir miyim?
Avevi detto che dopo, prima del Başakşehir, no, abbiamo preso pochi punti, no? Eravamo lontani dai 3 punti dopo 3 partite, no? E avevi detto che dopo una partita che avevamo perso, che avevamo avuto un calo psicologico, no? Psicofisico, e sta chiedendo se siamo riusciti a superare questo calo mentale.
Sì, è arrivato nel momento giusto, una squadra forte come Başakşehir, che questo sicuramente ti dà stimoli maggiori. Poi in effetti abbiamo sbagliato solo la partita di Yeni, perché con Sivas la partita è stata aperta fino alla fine, e quindi credo e mi auguro che possa esserci un nuovo inizio per finire bene questo campionato.
Yani şöyle söylemek lazım. Başakşehir maçı çok doğru bir anda denk geldi bize. Çünkü iyi bir takıma karşı böyle güzel bir maç olunca tabii ki de toparlanmanız da daha çabuk olabiliyor bu durumlarda. O yüzden o konuda biraz da mutluyduk böyle bir maçın bize karşı olması. Ama tabii önceki maçlarına değerlendirmek gerekirse Yeni Malatya maçında hatalıydık, mağlup olduk. Ama Sivas maçında da aslında baktığınızda sonuç iki taraf için de çok açık bir maçtı. O yüzden toparladığımızı düşünüyorum ve inanıyorum ki yeni bir başlangıç olacak bizim için bu galibiyet. O yüzden yolumuza da devam etmek istiyoruz.
Takımda hedefler değişti. Artık ilk 4. Ve bu oyun planında herhangi bir değişikliğe ya da kadroda herhangi bir değişikliğe yol açacak mı? İlk 4 için kendisi neler söylüyor? Avrupa'ya, Adana Demirspor'a yakın mı?
Il mister dice ormai abbiamo cambiato obiettivo, no? Che deve essere tra i primi 4. Dopo che abbiamo cambiato l'obiettivo, vedremo qualche cambio nello stile di gioco o se vedremo qualche nuovo tipo di squadra, anche un titolare. E che ne pensi di questo obiettivo dei primi 4 per andare in Europa?
Ah, noi siamo lì, ce la vogliamo giocare, l'importante è non avere rimpianti, provare a mettere tutte le nostre energie, anche a volte con giocatori magari che hanno giocato meno, Ma lo stile non può cambiare, perché questo stile ci ha portato a fare questo campionato. Non dovrebbe essere una delusione casomai non dovessimo riuscirci e provarci. Siamo in una condizione libera, voglio che la squadra sia libera mentalmente, ma giocarci le nostre chance.
Yani biz şu ana kadar baktığınızda o bölgede kalan bir takım olduk. O yüzden buraya kadar bizi getiren bizim oyun stilimiz. Yani oyun stilini değiştirmeyeceğiz herhangi bir şekilde. Ama tabii ki de ilk dört için düşüncem şu. Bizim kafamız rahat olması lazım. Herhangi bir baskımız yok. Ve sonuna kadar denememiz lazım. Yani denememiz lazım ki hayal kırıklığımız olmasın. Hani biz denemedik demeyelim. Hani oradaysak bunu da sonuna kadar oynayacağız. Şanslarımızı deneyeceğiz tabii ki de, değerlendireceğiz.